Çocuklarımızın eğitim ortamına katkı sağlayacak çalışmaların içinde yer alabileceğimiz bir alandayız. Bu noktada ilçede sorumlu kalan birim başkanlarımızla, ilçe koordinatörümüz Metin Başkanımızla ve buradaki birimlerde ilkokul, ortaokul, lise sorumluluk alan ilçede tüm birimleri ilçe sorumluluğu üzerinden yöneten değerli başkanlarımız sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Burada kendilerine lütfen Metin Başkanım ekibinizle birlikte bir ayağa kalkar mısınız? Böyle güzel bir organizasyona sağ olun yaptığı için. Evet, ilkokul, ortaokul, lise birim sorumlularımız da burada. Değerli Metin Başkanımız, koordinatörümüz. Ben burada bunu şu ana kadar çalışmaları bu seviyeye taşıyan il başkanlarımı da ben burada aslında sizin huzurunuzda tanıştırmak istiyorum. Sunumunu yapan Kezban Başkanım, il başkanımız. Teşkilattan başkanımız konuşmasını yaptı. Ayrıca Burcu Hanım var aramızda. Burcu Hanım bizim tanıtım medya sorumlumuz. İl düzeyinde bizleri